Suruç narı ilk başta Xezno narı diye tanınır. Xezno Siverek'in bir köyüdür. Suruç narı ilk oradan çelik yoluyla gelip Suruç'ta ekilmiştir. Suruç'ta farklı bir tad almıştır. Tadı ne ekşi ne de tatlıdır. Mayhoş tadındadır. Deve dişlidir. Haberleri deve dişlidir. Ekşide bir numaradır. Diğer Hicaz narlarına karşılık ekşisi çok güzeldir. Koronaya birebir olduğu söylenmektedir. Boğazda bütün mikropları yok ettiği bilimsel olarak bilinmektedir. Taneleri deve dişli olup ağırlığı 2 kiloya yakındır her bir tanesi. Bu sene verim baya güzel. Döllemesi güzel yapıldı. Güneş yanığı olmaması için genellikle 5 uygulama kalsiyum ilaç vermişiz. Kökte gübrelemeye ihtiyaç yoktur. Suyunu verdik mi tamamdır. Yaprak yoluyla kalsiyumunu verdik mi nar baya güzelleşir. Tabii Suruç'un narı dünyanın en meşhur narıdır ama dış piyasada tanımı yoktur. Geçen sene fiyatı 7 lirayı bulan nar yalnız çiftçinin elinden çıktıktan sonra o fiyatı bulmuştur. Çiftçinin elindeyken nar 1,5 liraydı. Çiftçinin elinden çıktı, stokların eline geçince nar 7 lira, 8 lirayı buldu. Bu konuda yetkililerden nar tesisi, nar ekşisi tesisi, Suruç nar tanıtımı, koronadan dolayı, bu pandemi sürecinden dolayı geçen sene tanıtımı yapılmamıştı. Bu sene tekrar yetkililerden bekliyoruz.